Gülağ Öz. Belki bazılarınız tanıyor, bazılarınız tanımıyordur. Hıdır Abdal Hoca'dan bir dede, aynı zamanda yazarım. Ama dedelik yapmıyorum. Neden yapmıyorum? Bütün gücümü araştırmaya yönelttim. Ee, Aleviliğin dünden bugüne tarihini, Aleviliğin geçmişini, geleceğini, Aleviliğin e, geleneksel yapısını, Aleviliğin var olan her şeyini araştırmaya, onları yaymaya, kitaplaştırmaya kendimi adadım. Gördüm ki YouTube'da bir kanal var. YouTube kanalı. YouTube kanalında güzel şeyler anlatıyorlar. Ali Yıldırım ve Ufuk Öz'ün kurmuş olduğu güzel Alevi Sözlüğü kanalı var. Alevi Sözlüğü kanalında güzel şeyler anlatılacağı benziyor. Çünkü Alevi Sözlüğü deyince küçük bir şey anlamayın. Ondan sadece bir kelimenin anlamını okuyup öğrenip geçecek diye bir şey yok. Çünkü o Aleviliğin bütün kitabını anlatacak. Aleviliğin en büyük kitabı, çünkü bu YouTube kanalındaki anlatılacak Alevi Sözlüğüyle bütün dünyaya duyur, duyurulacaktır. Eskiden dedelerimiz cemevlerinde sadece ceme toplanan cemaate yaparlardı söyleşilerini. Ama dedelerimiz öldükten sonra, e, Hakk'a yürüdükten sonra dedelerin bütün bilgileri toprakta, toprağa karıştı gitti ama bugünlere bir şey kalmadı. Günümüzün internet dünyasında farklı farklı şeyler oluşuyor. E, bilgi kaybına uğramıyor. Bilgi hiçbir zaman kaybolmuyor. Çünkü internet dünyasında her yere yayılıyor. O nedenle de bütün bilgilerimizi, bildiklerimizi, bileceklerimizi, tartışmalarımızı bu özellikle YouTube'daki internet kanalıyla bütün dünyaya, bütün her yere duyurmaya çalışacağız. Ben de bundan sonra bu internetin YouTube kanalında, Alevi Sözlüğü kanalında kendi yazdıklarımı, tecrübelerimi topluma aktarmaya çalışacağım.